Merhaba arkadaşlar, eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni bir domain hesabı nasıl oluştururuz onu göreceğiz. Hemen panelimize giriş yapıyoruz. Sol taraftan Create New Account'a giriyoruz. Buradan domain e, adımızı belirtiyoruz. Ben blogcu nokta in diye belirtiyorum. Burada kullanıcı adını belirtiyoruz. Blogcu bir iki diyorum. Blog bir iki diyorum. Burada ise parolamızı belirtiyoruz. Aynı şekilde parolamızı tekrarlıyoruz burada. Burada ise mail adresimizi belirtiyoruz. Daha sonra bu paket kısmında ise daha önce oluşturduğumuz paketi seçiyoruz veya herhangi bir paketi seçiyoruz burada. Ee, lokal kısmında ise dil, dil ayarını seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra diğer ayarları ellemiyoruz. Direkt create diyoruz. Paketimiz, e, domain hesabımızı oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi domain hesabımız oluştu. Domain adımız, daha sonra I P adresi, kullanıcı adı, parolası. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.